Ne durumdayız?
Adam sabırla bugünü beklemiş müdürüm. Batur'un önceki adı Sacit Hakverdi.
Soygunda ailesi öldürülüyor. Anlaşılmasın diye mahkeme kararıyla adını değiştiriyor. Sonra da Cesim'le tanışıyor ve ortak oluyorlar. Berfu'yla sevgili oluyor ama asıl amacını hep saklamış.
Ramiz soygunda şofördü. İfadesinde adamların isimlerini vermemiş.
Büyük ihtimalle anlaştılar. Hapisten çıktığında parasını alacaktı. Ya da Berfu'ya verdiler parayı.
Böyle bir plan yapan adam kimseye acımaz müdürüm.
Soyguncuların adını öğrenene kadar da Ramiz'i bırakmaz. Beyza, ne oldu telefon takibi?
Kapalı müdürüm. Sinyal gelmiyor.
Araba ne oldu? En son bir caddede görünmüştü KGYS'den.
Takibini yaptık ama bir şey çıkmadı. Caddeden sonra kayboluyor.
Hiçbir KGYS'ye takılmamış mı yani?
Yok. Adam bir anda kayboldu.
Takılmadan gideceği yolları da belirlemiştir. Çok tehlikeli bir adam bu. Hızlı hareket etmeliyiz.